Konuyla ilgili fikirlerini ifade ederek, "Burası eğlence amaçlı kullanılan bir platform olarak gördüm, asla ciddiye almadım. Her zaman hafife almadım. 6 Şubat'a kadar. Bir kişiye dokunursam, bu bir kırdır ben. Herkesin düşünce özgürlüğünü savunmak, senin gibi olmayanı kınamayı bırak" paylaşımının devamında, size oy verecek olan takipçileri. Benim gibi düşünmeyenlerden nefret etmeyeceğim dedi. Demirel'in paylaşımında kullanılan ifadeleri siyaseti sevmiyorum, genellikle politikacıları sevmiyorum. Ama bu, ilgilenmediğim anlamına gelmiyor. Aksine, çok ilgileniyorum. Ana akım medyadan geçerim, ama kendi araştırma yöntemimle. Şimdiye kadar. Sanırım ülkenin siyasetinin ve geçmişinin geçmişinde çok fazla hakimiyetim var. Yakında bir seçenek var. Bu nedenle, bir seçmen olarak tavsiyem siyasi görüşlerden bağımsız, kendime hatırlatıyorum. Bilgiye en hızlı erişim çağındayız, ancak en kolay manipüle edildi. Herhangi bir bilgiye güvenmiyor, bağımsız kaynaklardan onaylamadığınız haberi yok. Bir kişinin kırılmasını, düşmanlığı ve üstünlük sağlayan inanç ve sistem temiz değildir. Bu sistem bozukluğudur. Sürüş sırasında bile ehliyet almamız gereken bir dünyada, popülerliği olan herkesin bulunduğu bir sistemden bahsediyoruz. Milletvekili veya yönetici olabilir. Birey olarak ne kadar çalışabilir? Birey olarak en azından bunun farkında olun. Tuzum kuru olduğu için diğer hakkı savunmayı bırakmayacaksınız. Adam sadece bir birey değil, aynı zamanda toplu olarak gelişmekte olan varlık. Kendi statüsünüz veya maddi ilgi için ideolojiyi benimsemediğiniz bir siyasi partiyi destekleyin. Bu balonun önünde onun önünde patlar. Kısa vadede belki kazanırsınız, uzun vadede kaybedersiniz. Manevi inançlar bireyler için özeldir ve devlet yönetimine yerleştirilmemelidir. Bu inanılmaz bir toplum yaratmak değil, toplumun en kolay sömürülen özelliğinden feragat etmektir. Aptal toplumlar yönetilir, smart toplumları yönetilir. Bu nedenle eğitimsiz kitleleri yönetmek daha kolaydır. Bu nedenle otorite bireylerin gelişmesini istemez. Lütfen tepeden zıt görüşün sahibine bakan, hor gören, cahil etiketi anında yapıştıranlardan biri olma. İlk, egodan özgürsün, kimseden daha üstün değilsiniz, şey doğru mu? Ne kadar eğitimli ve bilgili olduğu önemli değil, kullandığınız dil size diğer kişiye vermiyor ve daha kutuplaşmış olmak istiyorsanız, nasıl konuşacağınızı bilmiyorsunuz. Kendinizden uzakta görseniz bile, herkesin düşünce özgürlüğünü savunun. Çünkü bir gün size dokunmayan yılan sizi yutacaktır. Özetle, kime oy vereceğini biliyorsunuz. Benim gibi düşünmeyenlerden nefret etmeyeceğim. Siz değilsin. İktidar partileri uyanmadıkça değişmedikçe, zihniyet aynı kalır.